Satıcı arabasını iterek sokak sokak dolaşmakta, bir yandan da bağırmaktadır. Don beş lira, atlet beş lira. Yanına bir çocuk gelir. Amca, don kaç para, atlet kaç para? Satıcı, don beş lira, atlet beş lira. Çocuk döner gider. İki sokak sonra aynı çocuk satıcıya tekrar yanaşır. Amca, don kaç para, atlet kaç para? Satıcı, don beş lira, atlet beş lira dedik ya. Çocuk yine döner. Birkaç sokak sonra yine aynı çocuk satıcıya yanaşarak sorar. Amca, don kaç para, atlet kaç para? Satıcı, don iki buçuk, atlet beş lira der. Çocuk şaşırır. İyi de amca, donu niye indirdin der. Satıcı, şimdi ananı sikeceğim de ondan. Seyyar satıcı arabasını iterek